Merhaba, bugün iş hayatında hepimizin canını sıkan o meşhur konuyu masaya yatırıyoruz. Hani tam bir işi bitirirsiniz, hedefi tutturursunuz ama bir anda her şey değişir. İşte o sendromdan bahsedeceğiz, hedeflerin sürekli değiştirilmesinden. Eminim bu size de tanıdık geliyordur. Ah, şu cümle. Ama böyle anlaşmamıştık. Tam hedefe ulaştım dediğiniz anda bir bakmışsınız ki oyunun kuralları değişmiş. İşte o anın özeti bu. Hepimizin içini kemiren o hayal kırıklığı hissi değil mi?
Haydi gelin bu duruma bir isim koyalım. Çünkü bu yaşadığımız şeyin bir adı var. Buna hedefi sürekli değiştirmek diyoruz. İngilizce'de çok güzel bir tabir var bunun için. Moving the goalposts. Yani düşünsenize, tam topu kaleye gönderiyorsunuz, gol olacak derken biri kale direklerini alıp başka bir yere taşıyor. İşte tam olarak bu.
Peki bu durum, yani hedeflerin sürekli değişmesi gerçek hayatta karşımıza nasıl çıkıyor? Gelin şöyle tipik bir iş yeri senaryosuna bakalım. Diyelim ki yöneticiniz geldi ve dedi ki, arkadaşlar bu ay satışları %10 artırmamız gerekiyor. Hedef net, değil mi? Herkes ne yapacağını biliyor. Ve ekip gerçekten canla başla çalışıyor. Gece gündüz demeden uğraşıyorlar ve başarıyorlar. Ay sonunda o %10'luk hedefe ulaşılıyor. Herkes mutlu, herkes rahat bir nefes alıyor. En azından öyle sanıyorlar. Ve tam o sırada yönetici geliyor ve diyor ki, harika iş, şimdi de %20'lik bir artış istiyorum. İşte o an var ya, işte o an, tüm o çabanın, o zafer hissinin buharlaştığı an. Kazanılan zafer kutlanmıyor, anında yeni ve daha da zor bir hedefe dönüşüyor. Tabii bu sadece satış hedefleriyle ilgili bir durum değil, sakın öyle düşünmeyin. Bir proje bitiyor, tam onaylanacak derken bir bakıyorsunuz onay kriterleri değişmiş ya da performans değerlendirmesi yapılıyor, geçmişe dönük metrikler revize ediliyor. Özellikle de büyük müşterilerle çalışan KOBİ'lerde bu durum o kadar sık yaşanır ki neredeyse işin kuralı haline gelir. Yazılı olmayan beklentiler bir anda belirir ve tüm standartları alt üst eder. Peki tamam, hedefler değişti de ne oldu yani? Asıl hasar nerede? İşte şimdi işin insani boyutuna, yani en kritik kısmına geliyoruz.
Rakam kocaman bir sıfır. Bu ne biliyor musunuz? Bu, asla kazanamayacağınız bir oyunda olduğunuzu anladığınızda hissettiğiniz tatmin miktarı. Yani sıfır. Ne yaparsanız yapın, ne kadar uğraşırsanız uğraşın, o hedefe asla tamamıyla ulaşamayacağınızı bilmenin verdiği o derin çaresizlik. Tüm o başarı hissi, tatmin duygusu bir anda yok olur gider.
Gelin lafı dolandırmayalım. Bu davranışın adı toksik bir çalışma ortamıdır. Bu basit bir yönetim hatası falan değil. Bu, zehirli bir kültürün en net göstergelerinden biri. Eğer siz de bunu daha önce yaşadıysanız ve kendinizi kötü hissettiyseniz, bilin ki sonuna kadar haklıydınız.
Peki bu tarz bir lider, yani sürekli kale direklerinin yerini değiştiren biri neye sebep olur? Birincisi ekibin güvenini paramparça eder. İkincisi o kadar uğraşılan emeği resmen ayaklar altına alır, değersizleştirir. Üçüncüsü kurumdaki tüm sistem disiplinini yok eder. Geriye ne mi kalıyor? Sadece stres, sadece kaos ve tükenmişlik. Ama işin ilginç yanı şu ki bu sadece basit bir yönetim hatası değil. Aslında çok daha derin, çok daha temel bir sorunun habercisi. Bu, bir organizasyonun adeta temelindeki bir çatlağa, bir çürümeye işaret ediyor. Bakın, bu bir yönetim hatası değil, bu bir adalet erozyonu. Bir organizasyonun adalet duygusunun yavaş yavaş aşınması. Çünkü başarı kriterleri sürekli keyfi bir şekilde değişiyorsa, o zaman o kurum artık ilkelerle, kurallarla yönetilmiyor demektir. Artık orada ego ve keyfiyet hüküm sürüyor demektir. İşte bu tablo iki farklı dünyayı gözler önüne seriyor. Bir tarafta keyfi yönetim var, yani ego ve anlık heveslerle alınan kararlar. Diğer tarafta ise adil yönetim, yani ilkelere ve hakkaniyete dayalı bir sistem. Birinde başarı kriterleri sürekli dalgalanır, sonuç kaostur. Diğerinde ise kriterler sabittir ve sonuç gerçek ilerlemedir. Peki bu kaos döngüsünden çıkış yok mu? Elbette var. Şimdi gelin, yalın üretim felsefesinden gelen adalet ve standart üzerine kurulu çok güçlü bir alternatife göz atalım.
Kural basit, standart yoksa gelişim de yoktur. İşte bu söz o sürekli hedef değiştirme hastalığının panzehiri. Buradaki standart kelimesi yanlış anlaşılmasın, bu herkesin üzerinde anlaştığı adil oyun kuralları demek. Eğer böyle sabit, adil bir temeliniz yoksa üzerine hiçbir şey inşa edemezsiniz.
Çünkü mantık çok basit. Tutarsız hedefler ne insanları geliştirir ne de işi büyütür. Onların büyüttüğü tek bir şey vardır, kaos. Gerçek bir ilerleme için önce istikrarlı, adil bir zemine ihtiyacınız var. Peki sağlıklı ilerleme nasıl olur? İşte burada Kaizen yöntemi devreye giriyor. Bakın döngü ne kadar net. Önce istikrarlı bir standart belirlersin, sonra bu standardı sürekli küçük adımlarla iyileştirirsin. Ve en kritik adım, o iyileştirdiğin seviye artık senin yeni standardın olur. Gördünüz mü? Hedefler yine değişiyor ama keyfi değil, sistemli bir şekilde, şeffaf ve adil bir döngü içinde.
Eğer sabit ve adil bir standardınız yoksa, sürekli iyileştirme dediğiniz şey çok geçmeden sürekli kafa karışıklığına dönüşür. Aradaki fark işte bu kadar net. Biri düzenli gelişim getirir, diğeri ise bitmeyen bir kargaşa.
Bütün bunlar bizi aslında tek bir soruya getiriyor. O zaman gerçek liderlik nedir? Güçlü ve adil bir lider nasıl davranır?
Gerçek liderlerin asıl sorumluluğu sadece hedefleri tutturmak değildir. Onların çok daha önemli bir görevi vardır: adaleti korumak. Ekibin gelişmesini sağlayan o adil oyun alanını korumak. Evet, gerçek bir lider hedefleri günceller ama bunu yaparken geçmişteki emeği asla çöpe atmaz, sıfırlamaz. Ümmet AYYILDIZ'ın şu sözü konuyu o kadar güzel özetliyor ki, hedefi değil, hakkı sabit tutanlar, sistemi değil, insanı büyütür. Mesele bu. Sabit tutulması gereken şey hedef değil, hakkaniyettir, adalettir. O zaman bir liderin taahhüdü ne olmalı? Birincisi, değişim kaçınılmazdır ama keyfilik yıkıcıdır, bunu kabul etmeli. İkincisi, hedefleri güncellerken bunu şeffaf ve adil bir şekilde yapmalı. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, geçmiş çabaları asla ama asla değersizleştirmemeli. Çünkü sadakati korumanın tek yolu emeği korumaktır. Ve bitirirken size kritik bir soru bırakmak istiyorum. Bir durup düşünün, sizin iş yerinizde sabit olan ne? Sürekli değişen hedefler mi, yoksa her ne olursa olsun korunan adalet mi? Bu soruya vereceğiniz cevap çalıştığınız kurumun sadece bugüne hakkında değil, geleceğe hakkında da size çok şey anlatacaktır.